Arkadaşlar selam. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün C N N Network hakkında bir video çekeceğim. Bura biraz karanlık. Işık altılıydı bu. altı yıl önce almıştım. Işık altı tane. Her sene bir tanesi patlıyor. Bakalım son bir tane kaldı. Sonra ne yapacağız? Evet. Böyle bir durum. <laughs> Düşünün size yapay zeka anlatan adamın halini. Vallahi arkadaşlar bu videoya kadar geldiyseniz yanlış yerdesiniz. Onu söyleyelim. Gidin başka bir şey yapın. Ben söylüyorum. Ondan sonra yok hocam biz yapay zeka öğrendik. Şöyle böyle şey yapmayın. Ben size en başta dedim öğrenmeyin diye. Artık siz de ekranı bari açalım. Aa, böyle yapınca yüzüm aydınlanıyor. Wow, hiç aklıma gelmemişti. Evet, tamam. C N N. C N N Network. C N N Model diyelim. C N N Model arkadaşlar. Şimdi C N N Model ne? Bizim resimlerimiz var ya. Resimlerimiz. Bakın şimdi. Genellikle bu görsel işleme ile alakalı bir şey olarak görünür. Ee, ancak yüzde yüz de görsel işleme değil. Nasıl? Bakın bir görsel var ya. Şimdi bizim normalde mesela atıyorum L S T M'de falan nasıldı? Şu yeşil olan alan var ya, yeşil. Hep böyle dümdüz giden vektörler gidiyordu ya sürekli. Vektör neydi? Tek boyutlu değil mi? Tek boyutlu olunca vektör. İki boyut matris. Üç boyut tensor. Dört boyut o da tensor. Şimdi her neyse. Bakın. Burada resimler iki boyutta olmak zorunda ya. Tam öyle değil ama hani en az iki boyutlu olmak zorunda ya. Resim çünkü böyle bir şey. Kare yani. Dikdörtgen. Neyse. İki boyut ama. Haliyle onu anlayabilmek gerekiyor. Yani iki boyutu nasıl anlayabilecek bir yapı? Şimdi biz onu sayıya çevirdik diyelim. Sayıya çevirdikten sonra hani o resmi sayıya çeviriyoruz ya. Biz resmi sayıya çevir, bir resmi nasıl sayıya çeviriyoruz? Onun örneğini yapacağım da mesela pixel art ne diyelim işte Charizard. Heh. Bakın şimdi mesela. Mesela şu kutuların hepsini piksel gibi düşünün. Mesela örnek veriyorum şu renk sekiz olsun. Tam ondan hex kodunu kullanıyor da. Atıyorum mavi on beş olsun, beyaz sıfır olsun, siyah da bir olsun falan filan. iki yüz elli beş sıfır gibi. Yani o zaman bir matris oluyor bu bakın. İki boyutlu değil mi? Şu kadar kutu, şu kadar kutu matris. iki boyutlu. NumPy. NumPy array matris. iki köşeli parantez. Hatırladık mı? Şimdi Böyle bir zımbırtı. Şimdi ben bunu alıyorum. Bunun Charizard olduğunu anlayabilmem için bir matrise sayıya çevirdim diyelim. Sayıya çevirince şöyle bir şey geliyor karşıma. Şöyle bir şey A. Ve matrisim oluyor artık. Ee, ancak benim bunun Charizard olduğunu anlayabilmem için çeşitli işlemlere sokmak gerekiyor. Yani nelere sokmak gerekiyor? Yapay sinir ağlarında işlemlere sokmam gerekiyor. O da neyi? Tamamen aslında katsayı ve aktivasyon fonksiyonları ya. Şimdi burada iki tane önemli yapı var. Aslında üç tane yapı da söyleyebiliriz. Burada üç yaptı diye üçe çevireyim hemen. Biri konvansiyonel ağlar. Konvansiyonel convolution dediği var ya, konvansiyonel demek herhalde Türkçesi. Onlar, ikincisi pooling, havuzlama. Üçüncüsü full connected. Üç tane katman var. Şimdi bu her katman bir yapay öğrenme gerçekleştirmiyor. Yani şu mavi ve yeşil gerçekleştiriyor. Oraya tekrar geliriz. Şimdi bunlardan ilki bakın konvansiyonel bir ağa girmiş. Şimdi konvansiyonel layer'a, A dediğim layer'dan bahsediyorum. Konvansiyonel layer dedim. Bakın. Şöyle bir değer çıktı şimdi karşıma. Şu ne ya? Ha, bu alan. Şu, şu alan yani. Şu alanı şuraya çekmiş. Şimdi biz ne yapıyorduk? Her şeyi bir katsayıyla çarpıyorduk değil mi? Katsayıyla çarpınca bir değer geliyordu. O değer benim istediğim değere yakın değilse ne oluyordu? Optimizer bir geri bildirim yapıyordu. Diyordu ki bu sayılar yanlış. Daha iyisini yap. Yapıyordu. Sonra ha, bu daha iyi ama eskisi kadar da şey değil. Biraz daha şöyle yap. Biraz daha böyle yap. En doğru katsayılar bulunuyordu. Hatırladık mı? Ağırlıklar. Şimdi burada da öyle yine ama katsayılar da matris olarak geliyor yine. Vektör olarak değil matris, bakın iki boyutlu. Şimdi bakın şunu resim olarak düşünün. Charizard'ı bu hale getirdik diyelim. Tabi bu daha çok bir sıfır yapmışlar da böyle değil, olmaz yani. Sonra bunu rastgele, bakın rastgele, tekrar ediyorum, rastgele bir sayıyla ilk başta çarpılıyor. Tamam mı? Nasıl çarpılıyor? Bak şu, şu. Şunu şuraya getirmiş yani. Şimdi bir ile biri çarptı bir. Elde var bir. iki ile sıfır çarptık sıfır. Elde var bir. Bir tane burada vardı ya. üç ile biri çarptım üç. bir de orada var dört. sıfır ile dördü çarptım sıfır. Yutan eleman matematikte. sıfır. beş ile biri çarptım beş. Kaç vardı ya? dört. dokuz oldu. altı ile biri çarptım altı. on beş. yedi ile bir çarptım yirmi iki. sekiz ile sıfırı sıfır. dokuz ile biri dokuz. yirmi iki daha otuz bir. Buraya otuz bir geliyor.
Bunu doğru sayılarla çarparsak doğru sayı gelecek. Yanlışlarla çarparsak hata gelecek. Verim düşecek. Skor düşecek. O zaman daha iyi sayılar gelecek. Adam. Adam. Değil mi? Neyse. Yani kas, burada yapay öğrenme var o zaman. Doğruları öğrenebilmek için yapıyor ya, deniyor. İşte bu. Bu konvansiyonel ağ. Şimdi konvansiyonel ağda bu kernel'ın size'ı vardır ya, kanal gibi. Şey, amaç şu. Yani çıktı ne arkadaşlar? Çıktı bir değer ya. Mesela o Charizard değil mi? Veya Squirtle veya Bulbasaur. Tek bir noktaya azalması lazım o katmanın. Yani incelmesi gerekiyor. En son bir nokta olması, Charizard olması gerekiyor. O kadar pikselin. Şimdi o yüzden ne oluyor? Bakın bunu küçülüyor, gördünüz mü? Sadece küçülmekle kalmıyor. Bakın bu ince. Bak bu biraz daha kalın. Kalın. Bu da daha kalın. Bak bu daha da daha da kalın. Bu daha da kalın. Kalın kalın kalın. Sonra bir çubuk oluyor. İşte vektör oluyor. Aslında full connected'da. Yani işte bu filter dediğimiz o şeyle kalınlığı artıyor gittikçe. Hani normalde mesela bu Charizard kaça kaç? Örnek veriyorum, şurada altmış dört kutu olsun. Burada da altmış dört kutu olsun. altmış dörde altmış dörde bir. Bir tensor diyelim. Sonra otuz ikili çarptık diyelim. otuz iki altmış dört altmış dört oluyor. Sonra bir daha çarparsam bir daha büyüyor. Tabii gittikçe büyüyor bu sefer. Ama bunu işlemek çok zor oluyor. Kolay değil bu işler arkadaşlar. Zor işler bu işler. Haliyle o yüzden de bazı özellikleri kısaltılmıyor. Yani şurası beyaz aga. Diyor ki burası beyaz zaten. Şuraya tek bir tane kutuda beyaz diyelim. Burada beyaz. Burayı da beyaz diyelim. Burası karışık biraz. İşte atıyorum şurası kafa diyor. Göz. Aa, burada göz var diyor. Oraya göz desek diyor. Yani daha da küçültüyor onu, özellik haline getiriyor. İşte ona haritalama diyoruz. Haritalama işlemi, bu başka biri diyorsa yanlış diyordur. İki tarafta da olur. Hem konvansiyonelde hem pooling'de. Ee, bir haritalama gerçekleşiyor aynı zamanda. Şimdi pooling de onun boyutunu azaltıyor. Yani diyor ki işte burada sekize sekiz bir olacağını bir tane bir yapalım, küçülsün diyor özellik. Zaten orası beyaz diyor. Orası zaten göz diyor. Burada bir öğrenme yok. Daraltıyor, temizliyor, daha sade net bir hale getiriyor. Anlatabildim mi? Yani şöyle söyleyeyim işte. Şimdi şurada bir tane işte ne olsun işte ee, çilek fidelerinin olduğu bir bahçe düşün. Arada iki üç tane de başka bir şey, ot çıktı falan.
Orası hala çilek fidesidir. Yani aradakileri silerek net bir hale getiriyor. Yanındaki parsel başka bir şeydir gibi. Yani onu daha küçük noktalara getiriyor. Aradaki o gereksiz şeyleri görmezden geliyor. Ve net özellik haline getiriyor. Sonra özellikleri haritalandırıyor işte, map, feature map dedikleri olay o. Yani bakın, bir süre sonra boyut küçülüyor. Şu kırmızı geldiğinde boyut küçülmüş hep, gördünüz mü? Bakın boyut küçülmüş. Boyut dediğim genişlik ve yükseklik, resmin daha da küçüldüğünü düşünün. Minicik hale geliyor. İşte bu nerede oluyor? Bu poolinglerde oluyor. Ya burada öğrenme yok. Yapay zeka, mapay zeka yok. O bir processing. Yani işleme sokuyor. Daha iyi olsun. Sonra böyle uzuyor, genişliyor, öğreniyor, uzuyor, genişliyor, öğreniyor. Bakın, bakın. Şimdi iki yüz yirmi dörde iki yüz yirmi dört pikselmiş bu. Sonra ne olmuş? altmış dört şey katman gelmiş. Sonra yarıya inmiş. yüz on iki, yüz on iki, iki şey olmuş. Bu da yüz yirmi sekiz olmuş. Sonra elli altı, elli altı, iki yüz elli altı olmuş. İyice elli altı, elli altılık bir sürü filtre olmuş resim. Sonra yirmi sekize yirmi sekize beş yüz on iki olmuş. Sonra en son bir resim on dört çarpı on dört piksele kadar düşmüş. Yani küçük diyor. Ama uzamış. En sonunda da fully connected dedi. Bizim hani normalde hep yaptığımız geleneksel demeyelim de standart yapay sinir ağları var ya, oraya geliyor. Bunu sonuna eklememişler ama burada işte softmax, softmax ne zıkkımsa orada seçiliyor. Bu bir Charizard'tır diyor. Böyle bir sistem yapılmış. Konvansiyonel. Konvuş, konvon, neydi? Convolutional mıydı? Öyle bir şeydi. Evet, böyle bir şey. Heh, bak gördünüz mü? Orada geliyor şu full connected oluyor. Bu bizim hep bildiğimiz var ya. Böyle. Hani yapay zekanın Y'sini bilmeyen adamların çektiği YouTube videoların kapak görseli var ya. Evet. İsim vermeyeceğim. Sonra var ya, başımıza gelmeyen kalmıyor. Şimdi kırk iki nolu Tirebolu çayı sponsorluğunda. Şaka yapıyorum. O değildir herhalde, bilmiyorum. Turist çayı da olabilir. Şimdi reklam anlaşmamız yok. Böyle bir model arkadaşlar bu. Yani buradan büyüyor. Gittikçe azala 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 geliyor. Şimdi şunu gösterdik ya. Konvansiyonel böyle çalıştı. Kat, kat sayılarla çarparak geldi yani. Ne oldu? Oradaki özellik belirleniyor artık. Ona bir değer atanıyor. O katmana. Yani o bölüme. Kernel'a bu. Şu alan. Bundan bir sürü olabilir. Pooling ne peki?
Max pool'u kastediyor. Bu da ben pooling diyorum. Niye? Evet. Bak bu da o özelliği alıyordu ya. Bak bir, beş, üç, on bir. En büyüğünü alıyor. Max pooling kullanılır genelde. on bir. on, altı, dokuz, altı. En büyük ne? on. onu aldık. on altı, dört, üç, dokuz, on altı. En büyüğü aldık. bir, bir, iki, iki. En büyük ne? iki. Ne oldu? Küçüldü. Bunların özelliğini taşıdı. Bu da böyle. Pooling. Çok basit. Küçüldü ama değil mi? Bak bu kaça kaç? dörde dört matrisken kaça kaç matris oluyor? ikiye iki. Unpooling diye bir işlem var. Saçma sapan bir şey ama o da bu ikiyi alıyor koyuyor. Buralara sıfır koyuyor falan veya işte bir değer koyuyor, değişebilir. Konuyla ne alakası var? Hiç alakası yok. Evet. Bak böyle oldu işte. Gördün mü? Haritalar vardı. Bu haritanın özellikleri buraya geldi. Böyle bir şey. Yani konvansiyonel yapı. Şimdi konvansiyonel yapıda şu az önce bahsettiğim şey çok önemli. Bu genelde anlatılmaz. Bu genişler yani bu tensor. Şeyi küçülür. Pikseli daralır. Ama genişler. Şöyle. Burada genişliyor, kalınlaşıyor bunlar. Bu önemli bir şeydir. Bunun çalışmasındaki en önemli şey zaten bu ama bu çok nedense anlatılmıyor. Asıl olay bunu yapmaktır zaten. Hani bunu düzleştirebilmek yani olay. Hani bunun amacı bu zaten ama anlatılmıyor. Ben bunu anlayana kadar çok çekmiş. Ha, belki hocam sen salaksın diyebilirsiniz. Tamam. Kabul ama yine de öyleydi yani. Bunun kalınlaşması lazım yani. Ama çünkü oradaki her bir özelliği getirebilmek. Şimdi bu model böyle. Çok kullanılıyor mu? Kullanılıyor. Çok mu? Emin değilim. Ya şöyle, bu çok hızlı geçiyor. Şimdi iki bin yirmi beş yol haritası çekeceğim de hocam üç tane video çekmediniz, yılda bir yol haritası çekiyoruz diyeceksiniz diye bunu çekiyorum. Böyle bir durum. Ee, konvansiyonel convolution neural networkler bu şekilde arkadaşlar. Tabi bunun gerçek bir örneğini yapacağız. Ha şeyi göster, ha, pooling'i de gösterdik, tamam. Sonra full connected oluyor. Sonra artık softmax neyse artık ee, karşımıza çıkıyor. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Hayırlı cumalar. Ha, likelayın, beğenin. on bin tane takipçim olamadı hala. O yüzden abi beğenin. Tamam. Beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.